Kızım, ağlıyor musun sen?
Yok, bir şey yok, iyiyim ben.
Ha. Bizim kazık olan yüzü seni değil mi?
Yok, ben duygulandım biraz.
Ben gördüm. Seni kapıda bekletiyordu. Tam kapıyı kıracaktım ki açtı telsiz.
Ne olduğunu ben de anlamadım. Her şey gayet normaldi. Birdenbire bütün tavrı değişti. Artık beni görmek bile istemiyor.
Olur böyle şeyler be güzel kızım. Evliliğin ilk yılları zordur. Zamanla birbirinizi anlarsınız.
Yok dedeciğim, bu öyle bir şey değil. Yani Serkan belli ki beni artık istemiyor. Madem Serkan beni istemiyor, ben de uğraşmayacağım artık.
Bak güzel kızım, Serkan sevgisini göstermesini bilmez. Sen bunu anlamadın mı? En çok sevdiğine hoyrattır. Ne yapıyorsa sevdiğinden yapar. Ben torunumu çok iyi tanıyorum.
Bilmiyorum dedeciğim. Bilmiyorum.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.